Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi şuradan devam etmek istiyorum. Şimdi şurada tam sayılı dik üçgenlerin ya Pitagor üçgenlerinin hipotenüsü 5, tabanı 4, yüksekliği 3 olan bir türünü temsil ettim. Şimdi bu en yalın olan Pitagoras üçlüsü diye biliniyor. Ama bunun gibi kenarları tam sayılı olan ve o ölçüyü tutturan pek çok sayıda üçlü var. Şimdi bunu şöyle bir yazalım. Şimdi ben bunu biraz kurcaladım, analiz ettim diyelim. Şimdi gölge boyu üçgen öğle vakti diyelim. Gölge boyu beşgen öğleden evvel veya öğleden sonra bir vakit. Şimdi gölge boyunun nispeti buradan anlaşılıyor. Biri üçgen, biri 5'tir. Şimdi 4 ise buradaki 4 niceliği yahut şu noktadan şu noktaya olan ölçü ise başka bir şeydir. Şimdi bu gölgenin bitim ucu noktalarını birleştiren doğrusal hattın üzerinde öyle bir ölçülü parçadır ki gölgenin bitim ucu şurada olduğunda ve gölgenin bitim ucu şurada olduğunda bu iki noktayı birleştiren hattın ölçüsüdür. Şimdi böyle bir şey var, durum var. Bunu analiz ettim. Şimdi bu durumda dedim ki bundan azıcık evvel bir vakitte mesela şu noktada gölgenin bitim ucu çıktığında gölge çizgisini çizersek besbelli ki 5'ten büyüktür. Halbuki şu noktada diyelim çizersek 5'ten küçüktür. Dolayısıyla şimdi 5'ten büyük bir sayıyı 5'ten küçük bir sayıyı o çizgiyle yahut magnitütle yahut da gölgenin boyuyla tarif ediyoruz. Peki bunlar illa da tam sayılı olmak mecburiyetinde mi? Öyle olmadığını buradan anlıyoruz. Çünkü şöyle düşünelim. Şimdi bunu ölçeklendirelim. Şu köşe noktasına 0 diyelim. Şu doğru parçasının ölçüsüne 4 ölçü diyelim. Bunlara uyacak bir tarzda. Onu derken 4'ü yani 4'ü taksim edelim.
Şimdi evvela 4'e taksim edelim. Diyelim ki şurası 0'dır. Şurası yarımdır. Şurası 1'dir. 1,5'tur. 2'dir. Şurası 2,5'tur. Şurası 3'tür. Şurası 3,5'tur. Şurası 4'tür. Şimdi mesela bu mütalaamızda şu nokta şuraya doğru hareket ederken 3,5 ölçüsüyle 4'ün arasında bir menzilde olabilir. Mesela x diyelim. X noktası 4'ten küçük olup 3,5'tan büyüktür.
Şimdi böyle bir menzildeki bir noktayı düşündüğümüzde bunun bir tam sayı olmadığı aşikar zaten. Mesela şurası 5, şurası 4,5 diyelim. Nokta şuradayken 4 tam sayısıyla 4,5 bileşik sayısının arasında bir menzilde bu bağlamda şuradaki çizginin ölçüsüyle düşündüğümüzde sıfırdan başlayarak şu hattı düşündüğümüzde üçgenin tabanı 4'ten büyük, 4,5'tan küçüktür. Diyelim ki Y noktası olsun orada. Burada Y 4'ten büyük, 4,5'tan küçüktür. Şimdi böyle bir menzilde tarif ettiğimiz Y noktasının o sıfıra mesafesini düşündüğümüzde tabii ki bu tam sayı değildir. 4'ten farklıdır. Henüz 5 de olmamıştır. Bu menzilleri bu şekilde tarif edersek şu ölçekte tam sayı olmayabilecek ölçüleri işaretliyoruz. Şimdi hipotenüse gelince tam şu noktada, yani bunun tam sayı olduğu, 4 olduğu vakitte ve anda diyelim, şu noktanın çemberin merkezi olan O noktasına mesafesi bu şeye göre, bu kurguya göre 5'tir. Ama bundan azıcık öncesinde ve sonrasında 5'ten büyüktür, 5'ten küçüktür. Tam sayı hipotenüs tam sayı çıkmadığı gibi 4 sayısının muhitindeki sayıları düşündüğümüzde 4'ten azıcık büyük, 4'ten azıcık küçük ve tam sayı olmayan bir sayıyı tespit etmiş oluyoruz. Velev ki şuradaki 3 sayısı tam sayı olarak sabit tutulsun.
Şimdi bu analizi biraz daha tafsilatlandırabiliriz ama önce şunu diyelim. Şimdi Pitagorasçılar kenarları genellikle tam sayılı üçgenleri düşünmüşler. Onların zaten matematik ideolojisinde bildiğim kadarıyla esas vurgu tam sayılara yapılmış. Tam sayı olmayan şeyleri pek mütalaa etmemişler. Ama şuradan tabii bir işleyişin geometrik kurguya dönüştürmesiyle anlıyoruz ki tabiatın işleyişinde bal gibi de bu kadar basit bir düzenekte bile tam sayı olmayan nicelikler hem de dik üçgenlerin mevzu bahis olduğu ve Pitagorasçıların kutsiyet atfettiği çember gibi bir şeyin de kurgusuyla oluşmaktadır. Ayrıca şunu da söyleyelim ki şimdi şuradaki 3 ölçüsünü alıp şuradan 3 ölçüsünü işaretlediğimizde, mesela şuradaki noktayı mütalaa ettiğimizde ikizkenar bir dik üçgeni tarif ediyoruz ki hipotenüsü ne olur onun? Burası 3 olur. Burası kök 2 çarpı 3 olur. Yahut da şöyle yazalım. 3 çarpı kök 2 diye yazarız. 3 kök 2. Şimdi şu 3 olduğunda, yani öğle vakti oluşan gölgenin ölçüsü 3 ölçü olduğunda şu noktada henüz belki öğleden önce belki öğleden sonra bir vakitte şuradan ölçtüğümüz şuna eşit bir ölçü ile hipotenüsü oluşturduğumuzda kök altında 2 sayısının 3 misli bir nicelik oluşuyor. O gölgenin boyu ona eşit. Şimdi gölgenin boyu bir tam sayı ve tam sayıya çarpılan tam sayı olmayan ve tam sayıların yazıldığı kesirli nispetlerle de temsil olunamayacağı ispatlanmış bir sayı ile temsil ediliyor burada. 3 kök 2. Yani şu 3'ün kök 2 misli bir ölçü oluşuyor şurada. Şimdi bunları tespit ettik.
Peki böyle bir düzenekte acaba çeşitli köklü sayıları üreterek, hatta asal sayıları mütalaa ederek bunları birbiriyle kıyas etmemiz mümkün müdür? Bana öyle geliyor ki çeşitli kurguları yaparak ve çeşitli sayıları bu niceliklere atfederek bir analiz yapsak bunları görebiliriz. Şimdi burada daha ziyade kenarları tam sayılarla temsil edilen yalın bir üçlüyü mütalaa ettik ama onun gibi pek çok, pek çok örneği var. Şimdi mesela 3, 4, 5 üçgeni 5, 12, 13, hipotenüsü 13, diğer kenarları 5 ve 12 olan 8, 15, 17 üçgeni, 7, 24, 25 üçgeni, 20, 21, 29, 12, 35, 37, 9, 40, 41, 28, 45, 53, 48, 55, 73, 65, 72, 97, 33, ne? 33 okunamıyor. 33, 56, 65, 39, 80, 89, 9, 40, 41, 12, 35, 37, 16, 63, 65, 36, 77, 85, 13, 84, 85, 11, 60, 61, 20, 21, 29. Şimdi diyor ki bu izahatta, bunu ben Wikipedia'dan Pisagor üçlüleri maddesinin İngilizce versiyonundan aldım. 100 sayısına kadar Pitagoras üçlüsü tabir olunan sayıların en yalın halleriyle katışıksız diyebileceğimiz emsali alınmamış türlerinden 16 adedi vardır diyor. Şimdi biz daha ziyade şunu mütalaa ettik. 3, 4, 5 üçgenini.
Şimdi aynı analizi acaba şunlardan bir üçlüyü alıp desek ki hipotenüsü şu kadardır, yüksekliği şu kadardır, tabanı şu kadardır. Ve bu kurguyu kurup desek ki işte benzer şeyleri söylesek ve aynı analizi orada yapsak nasıl bir sonuç çıkar diye düşünüyorum. Muhtemelen bir sayı bolluğuyla karşılaşacağız ve çeşitli ara değerleri mütalaa ettiğimizde mesela birini sabit tutup şuradaki yarımçap gibi düşünüp diğerlerini şöyle bir kurgu yapıp acaba ondan biraz önce biraz sonra nasıl bir şey olurdu? Üçgen kenarı üçlüsü çıkardı diye düşündüğümüzde muhtemelen o hesapları yaptığımızda hipotenüsünde tabanında değerlerini çok çeşitli sayıların köklü nicelikleri halinde bulacağız. Bazılarını ben denedim. Bunları olgunlaştığında sunarım. Ama benim hissim odur ki böyle bir kıyas yaparak çok çeşitli köklü niceliklerin ve tam sayıların ve bunların çarpımları ve nispetleri gibi şeyleri fevkalade berrak bir düzende bilmemiz mümkündür.